Evet, bugün arkadaşlar Hasan Mete'nin bir tane arabası var. Sorunu varmış. Halletmeye çalışacağız sizle beraber.
Şarjı 5 dakikada bir bitiyor. 1 dakikada bir bitiyor.
Değil mi? Çok çok şey ya.
Evet.
Hemen bitiyor.
Yani
Şöyle bir ben şeyden Çin'den bir araç getirttirmiştim.
yok, Amerika'dan ya.
Ha, Amerika'dan mı gelmişti? Evet, bir yerden gelmişti.
Bunun da hiç şarjı bitmiyor, bunun bitiyor.
Evet, bunun şarjını böyle yapmışlar arkadaşlar. Şimdi size şöyle göstereyim. Ufacık şöyle kaç miliamper bu batarya? 1500 civar, 500 miliamperlik bir batarya ya pil takmışlar. Bu da yani 2 dakika oynuyoruz, hemen bitiyor. Hasan Mete bundan dolayı çok müzdarip.
Evet.
Bunun bitmemesini istiyor doğal olarak ben de. Ben biraz daha oynamak istiyorum diyor.
Evet.
Ben ona bir çözüm buldum. Şimdi size onu anlatacağım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Arabamıza böyle bir tane telefon bataryamız var. Ne oğlum?
Altına takarsak bir de burada takılır, üstüne takmak gerek.
Evet, onu ayarlayacağız Hasan Meteciğim.
Evet.
Şimdi bu bataryamız 3.8 volt diyor. Bizimkisi de 3.7 içerisindeki yer kaldırır, sıkıntı yok. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Önemli olan o.
Arkadaşlar bir de şu tekerleri ayağınıza geldiğinde hiç acıtmıyor.
Tamam oğlum. Bilgilendirdiğin için teşekkür ederiz. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi böyle de bir şarj aleti var. Bunu şu şekilde şarj ediyoruz. Şöyle takıyoruz. Onu da bir şarj aleti yardımıyla hallediyoruz. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Şimdi şurada artı eksi var. Buraya lehim atacağım. Şöyle de bende bir kablo var. Aynı şu şekilde. Kabloyu buraya lehimleyeceğim. Şuraya lehimlemem gerekiyor ki onu halledebilelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, biraz sonra şimdi burada gerekli olan malzemeleri sayayım size. Bir tane lehim makinesi, kablo, batarya, bir de bant. Başka da bir şeye gerek yok.
Bir de bu ne? Bu ne?
Daha önceden ben başka bir arabaya yapmıştım. O lehim makinesinin teli Hasan Mete. Biraz sonra göreceksin sen de oğlum, tamam mı?
Anladım.
Ben daha önceden başka bir arabaya yapmıştım. Bu gayet başarılı olmuştu. Yaklaşık bir 10-15 gün şarjı gidiyordu. Kısmına geçelim. Hasan Mete, şimdi şunları şöyle bir birleştirelim oğlum, tamam mı?
Tamam.
Kabloyu uzatmamız lazım ki batarya bağlayacağız ya.
Anlaştık.
Evet, şunu da şuraya birleştirelim Hasan Meteciğim.
Hı. Kameramanım Hasan Mete. Fazla titretme Hasan Mete. Görüntü bozuk çıkar o zaman.
Tamam.
Stabil tutmaya çalışırsan daha güzel olur. Hem sen kameracılığı da öğrenmiş olursun.
<laughs>
Nasıl fikir? Şimdi şurayı bantlayalım. Elimize falan tel batmasın. Değil mi oğluş?
Evet.
Hasan Mete bir yandan fıslatıyor mu? Ne yapıyorsun? Evet. Öbür açıdan çekebilirsin. Bak şimdi açıları değiştirebilirsin Hasan Mete. Arka taraftan doğru çek.
Nasıl?
Şimdi şuraya. Evet.
Şurada mı?
Hı hı. Evet.
Saçın gözüküyor.
Saçımı niye çekiyorsun canım? Şu tarafıma geçsene.
<laughs> Geçtim bak. Nasıl?
Güzel. Hasan Mete şurayı gösterir misin? Bak şurayı bantlıyorum. Bunu uzatacağız. Tamam mı?
Tamam.
Bir güzel yapalım burayı. Hı. Tamam, burayı bantladık. Bu en basit yeriydi. Şimdi bunu uzatmamızın sebebi bunu buradan şarj <coughs> buradan bağlayacağız ki bu buraya gelecek şöyle.
Evet.
Şurada duracak ya. Onun için yaptık.
Evet. Arabamızda S var. S var.
Hı. Tamam. Şimdi şunu artı eksi eksiyi de öbürünü yapacağız. Tamam değil mi Hasan Mete? Anlaştık.
Anlaştık.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Şimdi ben lehim makinesini şuraya takayım. Gel. Lehim makinesini prize takalım Hasan Mete. Lehim makinesi çok sıcak oluyor. Elini falan değme aman oluşur.
Arkadaşlar 15 tatilde çok televizyon, tablet, bilgisayar seyretmeyin.
Değil mi?
Evet.
Onun yerine böyle aktiviteler yapabilirsiniz babanızla, annenizle.
Etkinlik yapabilirsiniz, ödev yapabilirsiniz, okuma yapabilirsiniz.
Aferin Hasan Mete. Şimdi nasıl yapacağız? Telimizi alacağız. Hı. Bu biraz ısınması lazım.
Ben vereyim olmazsa.
Biraz bekle. Kapat onu. Şimdi arkadaşlar şu artı ile eksi yerine lehim yapacağız. Şöyle lehim makinemiz de aşağıda ısınıyor. Bunları birbirine lehim yapacağız şöyle. Artı eksi. Gördünüz değil mi? Bu şekilde lehim yapacağız. Şimdi Hasan Mete lehim yaparken bizi çeksin.
Ben bileyim yapacağım diyor.
Yok tabii.
Karıştırdın. Hasan Mete yapacak dedin ya.
He, yanlış söylemişim.
<laughs> Arkadaşlar babam haritaya bir ışık yerleştirdi de onu çekiyorum şu an. Babamı da bir çekelim.
Hı?
Bir de ben üfleyeyim mi? Ben üfleyeyim mi?
Hemen şunu çekelim. Bu sakat bir şey çünkü. Bunu hiç bozmadan şuraya koyalım.
Yani arkadaşlar evet, elimizi değersek
Sakın elini falan değme. Arkadaşlar lehimi yaptık, görüyorsunuz bakın.
iki de.
Dur yapma iki de. Heh. Bakın şöyle lehimi yaptık artı eksi diye. Şimdi bir bunu şarj etmemiz lazım biraz. Bunun şarjı yoktu. Yine de bir bakalım da. Bir bakalım.
Do it. Hemen ikiye alalım. Şunu.
Bakalım olacak mı?
Şeye taksana. Üste.
Ya bir dakika Hasan Meteciğim. Bu batarya tamamen boş olabilir. Anladın mı? Bu tamamen boş.
Anladım.
Tam kapat şimdi. Gidiyor.
Babam bana şey aldı hediye olarak, bir dünya şey aldı.
Haritası.
Dönüyor şöyle.
Dünya dünya.
Bir döndürsene baba.
Sen neredesin de?
Benim elimde kamera var ya. Böyle dönüyor.
Bu da yanıyor.
Ben bayağı ülke biliyorum. Bayağı ülke öğrendim.
En azından bir deneyelim.
Bir deneyelim.
İnşallah olmuştur Hasan Mete ya.
Heyecanlıyız. Geç.
Şimdi bataryayı taktık arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bir test edelim. Evet. Enerji geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Enerji geldiği için bunlar yanıyor.
Pıt pıt.
Biraz bunu şarj edeceğiz. Ondan sonra şu arka tarafına bağlayacağız. Olay bu kadar. Kapatalım. Tamam.
Baba.
Kapat.
Bir arkadaş.
Arkadaşlar bunu böyle çıkartabiliyoruz. Burada şimdilik şöyle bağlayacağım siz görün diye. Sonradan onu başka bir yere monte edeceğim cırt cırt cırtına. Şimdilik şöyle bantlayayım da en azından. Şöyle siz görün istedim.
Sağa sola
Arkadaşlar bu arada bir şey çıkarsa bozuluyormuş.
devrilmesin.
Gitmiyormuş.
Tabi kablolar çıkarsa Hasan Mete doğal olarak
Bozulur mu?
Hı hı. Ya bozulur dediğim yürümez yani. Anladın mı?
Şimdi bir bas bakalım.
Dur şimdi bu rahat durmayacağı için bir de şuradan bant atalım Hasan Mete.
<laughs>
Şimdi hiç rahat durmaz bu. Sırf seni oyna diye bak nelerle uğraşıyorum.
Vallahi arkadaşlar bu aynı canavar gibi. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kumandası var ya. Şuraya bastığınız zaman kendi dans ediyor. Şuraya bastığınız zaman kendi dans ediyor.
Evet, şu şekilde de şarja takıyoruz. Gidelim bakalım bu şarj olacak mı? Evet, şarja takıyoruz. Hop. Şu an şarj oluyor.
Ama bana bir bu kat takılmış bana arkadaşlar ayağıma.
Biraz şarj yapalım, zaten kendisine gelir. Şimdi şunu çıkartalım. Hasan Mete tutar mısın şunu? Tamam, şunu çıkartıyoruz. Hı. Şimdi şarjdan şey yaptık. Normal. Tamam Hasan Meteciğim şimdi. Evet, şimdi taktık. Hasan Mete artık kullanıyor. Bataryayı birazcık doldurduk. Hadi Hasan Mete istediğin gibi kullan oğlum.
Niye olmuyordu?
Hı?
Üstte kaldırmaya çalıştım.
Üste kaldırma. Batarya var ya, oradan dolayı dönmüyor.
Oldu.
Ya boş ver üste kaldırmayı.
Tamam.
Sen normal devam et. Ara koridorda. Oo, Hasan Mete sen bunun şarjını bitiremezsin artık. Artık bataryayla çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Biraz çirkin bir görüntü var ama onu saklayacağız daha sonrasında. Biraz hızlı kullanır mısın Hasan Mete? Bir görsün arkadaşlar. Oo. O kadar da demedik ya.
Hadi basarak gidiyorum bak.
Tamam, bunu artık her yerde kullanabilirsin.
<laughs> Ama kalktı. Bak nasıl başardın onu?
Hop.
Abi de bana doğru getir.
Daha şarjı full bile değil.
Dur. He.
Azıcık bir şey şarj oldu ve böyle.
Vallahi kamerayı <laughs> oynatıyorum şu an.
Tabii modlarını ben pek bilmediğim için.
Baba. Bir versene.
Tamam.
Abi.